Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bu ikinci Türkçe videomuz. Üçüncü ve dördüncü videolarımıza da kısa kısa böyle devam edeceğiz. 2, 3, 4. videolarımızı bu videoda dahil olmak üzere nasıl bir izlerken hangi yolu takip edeceğiz? Şöyle yapacağız. Öncelikle videoyu izleyeceğiz. Kısa zaten. Pek zamanınızı almayacak. Daha sonra size WhatsApp'tan gönderdiğimiz, isterseniz şöyle bir gösterelim. Mesela ilk göndereceğim bu. Eş ve zıt anlamlı. Bakın bunu da durdurabilirsiniz bu şekilde. Evet, bunları konunu dinledikten sonra verilen kelimelerin eş anlamlarını karşılarına yazacağız. Bulacağız bunları, eşleştireceğiz ve bunları birer cümle içerisinde kullanacağız. Şimdi örnekte olduğu gibi. Şimdi başlayabiliriz. Hazırsanız defter, kalem, bir de renkli kalem, silgi mutlaka yanınızda bulunsun. Evet, eş anlamlı kelimeler. Eş anlamlı kelime nedir acaba? Bakalım. Yazılış ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdir. Yani anlamdaş diyoruz biz bunlara. Örnek verelim. Benim vatanım Türkiye'dir. Benim yurdum Türkiye'dir. Benim ülkem Türkiye'dir. Bakın kırmızıyla yazılı. Vatan, yurt ve ülke. Bunların üçü nedir öyleyse? Eş anlamlı. Yani anlamdaş kelimelerdir. Verilen kelimelerin eş anlamlarını bulalım. Şimdi 5 tane ben örnek yazdım buraya. Nedir bunlar? Bir okuyalım. Sınav, sınıf, kırmızı, mektep ve güz. Eş anlamlarını yazacak olursak, sınav, imtihan, imtihan. Evet. Sınıf, dershane, dershane. Kırmızı, al, mektep, okul. Güz, sonbahar. Bakın güz ve sonbahar demek ki aynı şeyi anlıyoruz. Mektep ve okuldan aynı şey, kırmızı ve aldan aynı şeyi anlıyoruz. Sınıf ve dershaneden de yine aynı şeyi anlıyoruz. Sınav ve imtihanda aynı şey. Şimdi biz de birkaç tane örnek yazalım. Cümlede kullanalım.
Birkaç tane kelime yazalım diyor o halde. Şimdi buradan evet maviyi alalım elimize. Mavi ile beraber. Buradan isterseniz sizin şöylece size vereceğimi alalım elimize. Bunlardan iki tanesini cümlede ben örnek olarak kullanayım. Siz de diğerlerini tamamlayın. Birinci kelimemiz nedir? Talebe. Yazalım. Talebe. İkinci kelimemiz neymiş? Öğretmen. Öğretmen. Peki hemen eş anlamlarını bulalım. Talebe eş anlamlısına baktığımız zaman bakın burada kelimelerimiz var. Karşıda da eş anlamlarını ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Eşleştirdiğimiz zaman talebe, öğrenci, öğretmen, muallim. Yine öğretmene müderris de deniliyor. Ders veren anlamında. Şimdi bir cümle kuralım. Bunları cümlede kullanalım bakalım. Talebe ile ilgili bir cümle kuralım. Ne diyelim? Ahmet çalışkan bir, kırmızıyla yazalım bunu. Talebeyi kullanıyoruz. Talebedir. İkinci cümlemize geçince yine Ahmet çalışkan bir denden atalım. Gerek yok ona. Neyi kullanacağız burada? Öğrenciyi. Öğrencidir. Şimdi cümlelerimizi bir okuyalım. Ahmet çalışkan bir talebedir. Ahmet çalışkan bir öğrencidir. Her ikisinde de ne yapıyoruz biz? Aynı şeyi anlıyoruz. Demek ki talebe ve öğrenci eş anlamlı bir kelime. Bakın yazılışları farklı ancak anlamları aynı. Yani anlamdaş. Öğretmen de kullanalım mı? Öğretmen de kullanalım. Şöyle diyelim. Dersimize kaç öğretmen giriyor dersinize? Bir sınıf öğretmeniniz ben varım. Bir de ne var? İngilizce öğretmeniniz var. Öyleyse ne diyelim? Dersimize iki öğretmeni yine öğretmen Girmektedir. Girmektedir. Yine muallime geçelim. Dersimize iki muallim girmektedir. Bakın yine burada öğretmen ve muallim aynı anlamda kullanılıyor. Şimdi bir kez daha izah edelim. Demek ki göndereceğim etkinliği öncelikle bakın eş ve zıtı birleştirdim. Bunun peşinde de zıt anlamlıları işleyeceğiz. Bunları eşleştirme yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Benim yaptığım gibi her birini birer cümlede kullanıyoruz. Yani iki tanesini kullanmanıza gerek yok artık. Öğrenci, yani talebe ve öğretmen. İkisini ben ne yaptım? Talebe ve öğretmeni burada kullandım. Diğerlerinde siz birer cümle kurunuz. Peki, iyi çalışmalar diliyorum.